Hoş geldiniz. Kuşaklar Teorisi konuşmalarımıza devam ediyoruz. Bugün biraz ekonomi ve X kuşağı ile alakalı bir sohbet yapacağız Ayşen Hocam'la. Hoş geldiniz hocam. Nem Ayşen İpekoğlu biliyorsunuz kanalımızdan koçumuz, aynı zamanda sosyologdur kendisi. Hocam sizinle bu X, Y, Z kuşaklarını önceden de defalarca konuştuk ama bugün böyle spesifik bir konuşmak istiyorum. Ben üniversitedeyim biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda birinci ve ikinci sınıflarda çok ciddi farklılıklar görüyorum ve zannediyorum onlar artık Z kuşağı olarak kabul ediliyorlar.
Hı hı, hı hı,
Bir kısaca bilgi verip Z kuşağına ait, aynı zamanda X kuşağı olan biz hocalarımızın buna nasıl yaklaşmasına dair bir önce bir giriş yapsanız ondan sonra benim size sorum direkt olarak ekonomiyle alakalı olacak.
hı hı. Tamam, okey. X kuşağı bizleriz. Yani 1960'tan 80'e kadar olan dönemiz. Z kuşağı da biliyorsunuz 1996-98'den sonra 2010'a kadar olan kuşağı deniyor.
Yani şu anda lise 2, 3 yok daha öncesi.
Yok. Tabii tabii. Şimdi üniversite yani 2000'de doğmuş olsa şu anda üniversitedeler, hatta bitirmek üzereler.
Evet, üniversite 1, 2, 3 bunlar Z kuşağı.
Tabii tabii tabii. Onların hepsi Z kuşağı.
Geriye doğru baktığınızda lise öğrencilerini kapsıyor mu?
Lise öğrencilerini 2010'a kadar kapsıyor. Tabii liseler de var. 2010'dan sonra da alfalar geliyor. Ama onlar daha biliyorsunuz 11-12 yaşlarında daha orta öğrenime girmek üzereler.
Yani tam kariyer yapma planında olan öğrencilerimize aslında denk geliyor değil mi bu şu anda Z kuşağı?
Tabii tabii. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Aslında bu yüzden de ben bu konuyu açmak istedim.
Evet.
Buyurun hocam.
Dolayısıyla tabii ki doğdukları, hani kuşaklar teorisi ne diyoruz? Doğdukları çağlar insanları etkiler diyoruz. Dolayısıyla doğdukları durumlar X kuşağıyla Y ile farklı olduğu için tabii ki onların olaylara tepkileri, aldıkları kararlar bu yönde de değişiklikler arz ediyor. Hani bunu spesifik ekonomi olarak da düşünürseniz hani hayal kurma, meslek edinme, geleceklerini planlama konularında da tabii biz X kuşaklarından çok çok farklı yerdeler.
Evet, şu anda benim gözlemlerim şu şekilde. Tamamen umudu kaybetmiş bir öğrenci grubum var üniversitede.
Hı hı.
Bunun sebebini de şöyle görüyorum. Bir zaten 200 senedir yaşadığımız ekonomik krizler biraz teğet geçerken bir de üstüne pandeminin gelmesi ve dünya ekonomilerinin sarsılması, bu son zamanlarda gelişen ekonomik Krizlerimiz ve uzun süreli olduğu da düşünülüyor artık.
Evet.
Öğrenciler son derece farkında her şeyin.
Evet.
Yani biz nereye gidiyoruz, daha fakirleştik. Ben yurt dışında herhangi bir eğitim alabilecek miyim, master'ıma devam edebilecek miyim, bir iş bulabilecek miyim noktasına kadar. Hadi onları geçtik, gelecekle olan hedeflerini. Mezun olduğumda şurada 1-2 sene içerisinde acaba iş bulabilecek miyim noktasında derslere eğilimleri de eskisi gibi değil ne yazık ki. Daha çok geçiştirme, ben buradan mezun olayım da olsam mı? Yani günlük yaşam haline geldiler, hedeflerini kaybettiler gibi geliyor.
Evet. Çünkü motivasyonları düştü. Neden? Çünkü motivasyon, yani kişisel motivasyonumuzu nasıl ortaya çıkarırız? Gelecekten bir beklentimiz olduğu zaman ya dur bakayım, ben şunu hedefliyorum, bunun için şu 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 çalışmaları yapmam lazım deriz ve ona doğru gideriz. Şimdi zaten hani X ve Z kuşağını bu bağlamda karşılaştırırsak X'ler hani genel olarak görev adamı olarak her zaman nitelendirilmişlerdir. Biz fazla sorgulama yapmadan bize öngörülen, bizim üstümüze giymediğimiz kıyafetleri bile giyip neyse bizim için şey edilen, öngörülen ona doğru gittik. Ama Z kuşağı böyle değil. Z kuşağı aynı zamanda bilge çocuklarda diyoruz ya bunlara. Yani bilgiler var. Onları artık bilgelik şeyinde ortaya çıkarıp onları uygulamaya koyuyorlar. Dolayısıyla onların bilgiye ulaşamama gibi bir olay yok. Her şeyi okuyorlar. Bugün bu ekonomik şu anda bizim yaşadığımız son hani bir aylık durumda ya da o 10 günlük durumda çıkan bütün makaleleri eğer bir de hani iyi öğrenimde almışlarsa İngilizceye ulaşmaları kolay olan çocuklarda bütün yurt dışında çıkan makaleleri okuyorlar. Ve tabii ki bunlar çok olumsuz olarak geliyor. Ve şöyle bir şey, şimdi bu çocuklar hayalle büyüyen çocuklar. Çünkü ellerindeki o işte tabletler, akıllı telefonlar onlara çok farklı pencereler sağlıyorlar. Ve hayallerinin bizden çok daha fazla olması lazım. Yani çok daha fazla hayal etmeleri lazım. Fakat biliyorsunuz ben öğrenci koçluğu da yapıyorum ve özellikle de üniversiteye hazırlanan çocuklarla çalışıyorum. Onlarda inanın ilk tesis etmemiz gereken şey şu günlerde motivasyon. Çünkü hayal kuramıyorlar. Önlerini göremiyorlar. Hani sanki bir siste yol alıyorlarmış gibi. Önlerinde ne olduğunu göremedikleri için ya dur bakayım ben durayım mı burada? Biraz burada bekleyeyim mi? Ya bunu çalışsam ne olacak? Hani derslere, üniversiteye devam edenlerde böyle bir çöküş görüyorum o bağlamda. Bu tabii şöyle tehlikesi var.
Hiçbir yere gidemeyebilirler bu kadar olumsuzlukları alırlarsa. Bütün o hani bu sis perdesinin içerisinde bir ışık görmeleri gerekiyor. Bunu da biraz biz onlar adına tesis etmemiz lazım. Yani hayatlarında sadece olumsuzluklara değil de olumlu olan, sahip oldukları başka neler var acaba, onları biraz daha öne çıkarıp bu, evet, pandemi hepimiz için bir değişken değil mi? Hepimiz çünkü onun içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla hani pandeminin getirdikleri değil de buradan neler çıkarabilirim konuşursak, onlara birazcık daha olumlu yönden yaklaşabilirsek belki onların tekrardan hayal kurmasını ve onunla ilgili de ileriyi görmelerini sağlayabiliriz. Bu bence yani hayal kurmayı tekrardan öğretmek ve onlara farklı opsiyonları da göz önüne tutmaları gerektiğini söylemek belki bence faydalı olabilir.
Evet, şimdi anne baba olarak bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey bence, başlamamız gereken şey kuşağı tanımak. Biz önemli olan kuşağı tanırken çünkü hem çocuğumuzu hem de çocuğumuzun arkadaşlarını tanıyacağız.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi ondan sonra empati kurmak dedik. Artılarını ve eksilerini de fark etmesi gerekiyor. Şimdi eksilerde çok ilerliyor bizim X kuşağı Z kuşağına baktığında. Dediğiniz gibi sorumluluklar, görevler bu alanlarda cevap vermiyor X kuşağı. Fakat bilgiyi yüklüyor dediniz, o çok doğru. Yani orada çok ciddi bir bilgi yüklemesi var. Bir farklı şey, öbür taraftan bakayım. Mesela pandemi döneminde psikolojik sağlamlık diye baktığımızda benim gözlemlerim bunlar. X kuşağı dağıldı. Ama Z kuşağı çok sağlamdı. Ben öğrencilerimin çok dağılmasını beklediğim halde tamam umutları, motivasyonları falan bunlar azalmış olabilir. Hepimizin öyle zaten. Fakat kendilerine hep bir çıkış yolu buldular ve sağlam kaldılar. Çok daha kolay adapte oldular. Bu bir tek internet çağı, işte bilim, bilgi çocukları oldukları için olduğunu zannetmiyorum. Biraz güçlü yönlerinden bahsedebilir misiniz ki biz orayı acaba desteklersek, bu kuşak öğrenci grubumuza, kariyeri hedefleyen ve bulamadığını düşünen gruba acaba nasıl faydalı olabiliriz?
Hı hı. Şimdi şöyle, benim çalışmalarımdan gördüğüm, yani ben hem ailelerle çalışıyorum çünkü hem çocuklarla çalışıyorum. Benim gördüğüm şu, esasında Z kuşağı, hani bu üniversiteye hazırlanırken ne meslek seçmek istiyorsun diye hani soruyoruz ya, hepsi biliyorlar, genel olarak konuşuyorum. Tabii ki istisnalar var arada ama bana gelen çocuklar kafalarında belli şeyleri çok netleştirmiş olarak geliyorlar. Biliyorlar.
Ne istediklerini biliyorlar. Bilmeyenler X ya da Y kuşağı, yani anne babalar. Onlar, çünkü bizim X kuşağında meslek olarak işte 7-8 tane mesleğimiz vardı bizim o zaman.
Evet.
Halbuki şimdi disiplinler arası o kadar farklı geçişmeler var ki ya da ikinci major yapabiliyorlar değil mi? İkinci konuyu çalışabiliyorlar üniversitede. İşte mühendislik okuyor, yanında işletmeyi de bitirebiliyor. Böyle şansları da var çocukların. Bize göre artı olabilecek. Dolayısıyla biz kendi X kuşağı olarak çocukları yargılamamamız ve onların bu konusuna yorum yapmamamız lazım. Onları tabii ki anlamak, evet bu dediğiniz gibi Z kuşağı nedir ne değildir'e bakmak önemli. Bir de biz artık ya işte bu tablet çok elinde, işte bu televizyon, telefona bakıyorsun, bunlardan biraz kurtulup gerçekten etkin dinleme sanatına sahip olup biraz çocuklarımızı dinlememiz gerekiyor. Çünkü onları esasında gerçekten dinlediğiniz zaman onların söyledikleri laflardan nelere ihtiyacı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hani motivasyonsa motivasyon. Eğer bir hedefinde birazcık böyle bir sisli durum varsa onu netleştirmek için neye ihtiyacı var onu bile çocuk kendisi söyleyebiliyor. Dolayısıyla benim her zaman ebeveynlere önerim kendi kalıplarından çıkmaları. Çünkü Z kuşağı kalıplara girmeyen bir çocuk. Çünkü dünya onların parmaklarının ucunda. Her şeye ulaşabilirler. Dolayısıyla onların esasında istedikleri anlaşılmak.
Dinliyor muyuz? Dinlemiyoruz.
Dinlemiyoruz.
Ve çocuğumuzu eleştirdiğimiz anda Z kuşağı bizler gibi, X kuşağı gibi kendini anlatma derdinde bir kuşak değil. Bakıyor karşıdaki dinlemiyor, susuyor, çekiliyor. Ben onları rezerve kuşak olarak <laughs> nitelendiriyorum.
Tabii.
Yani rezerve kelimesini seviyorum. Çünkü ne kadar soğuk, uzak, bencil gibi görünseler de aslında değiller. Sadece kendilerini koruma altında tutuyorlar. Dinleyeni anlatıyorlar, dinlemeyenle uğraşmıyorlar. Ama o sırada o bilgiyi de yani ediniyorlar. Gerçekten bilge çocuklar aslında.
Tabii tabii. Bir de onlara biliyorsunuz bilge çocuklar deniyor. Bir de kristal çocuklar deniyor. Bir şey neden?
Aa.
Kristal, yani kristal nedir? Daha kırılgandır değil mi? Hani normal bir bardak düşer, kırılmayabilir ama kristal muhakkak kırılır. Kendi yapısından ötürü. Bu çocuklar esasında çok duygusal çocuklar. Yani kendi iç dünyalarında duyguları çok yüksek yaşayan çocuklar. Bunu da bildikleri için işte o yüzden kendilerini korumaya alıyorlar. Kalkıp da sana bir şey anlatmıyor. Tamam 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 diyor, çekiyor gidiyor. Ha sen hakikaten onun bilincine girdin mi, giremedin mi? Sen ona aktarmak istediğin şeyi aktarabildin mi? Burada bilmiyoruz.
Peki bu kadar analizini yaptık, artıların tarafından baktık.
Hı hı.
Kısaca neler yapmalıyız? Ki onlara ulaşalım demeyelim de aslında kendimizi açalım, onlar bize ulaşsınlar belki de. Ve onları motive edelim biz de.
Okey. Evet.
O fırsatı bulalım.
En önce kalıplarımızdan kurtulacağız. Yani bakış açımızı dar bir pencereden değil de biraz o pencerelerimizi çoğaltmamız gerekiyor. Bunu da yapabilmek için dinlemeyi öğrenmek zorundayız. Yani dinlemek esasında bizim hayatımızdaki iletişimin olmazsa olmazı ve temeli. Eğer dinlemeyi bilmiyorsak zaten ne karşı tarafa kendimizi doğru ifade edebiliriz ne de onun gerçekten anlatmak istediklerini anlayabiliriz. Dinlemezsek bu iş olası değil. Çünkü o çocuklar duyulmak isteniyor. Belki bütün çocukların ebeveynlerden istediği budur ama Z kuşağı bunu 2 ile çarpın. Hatta karesini alın. Dinlenmek istiyorlar, duyulmak isteniyorlar. Onların dinlediği müzikleri sev sevme ama dinle beraber. Hani beraberlik yaratmak ortak. Mesela ben kızıma diyorum ki ya niye diyorum sofraya şeyi getiriyorsun, ne derler telefonunu. O da diyor ki benim şu anda sizinle konuşacak bir şeyim yok diyor. Bakın çok netler. Şimdi ben bunu anneme babama böyle bir lafı söyleyemezdim. Çok net, kendini çok rahat ifade edebiliyor. Ben ona orada ha diyorum. Ben bir tek diyorum ki ya şimdi yemek sırasında lütfen onu kenara koy. Tamam, konuşmadan da yemeğimizi yiyebiliriz. Hani illa bir şey olmak zorunda değil. Biraz rahat olalım. Değişime açık olalım. Bu çocuklar değişik çocuklar çünkü onları içimize alabilmek ya da bizim ifade etmek istediklerimizi onlara aktarabilmek için birazcık rahat olmaya da ihtiyacımız var bizim. O kalıplardan çıkıp yargılamadan dinlemeye ihtiyacımız var.
Bir başka zaman yine konuşmak isterim bunu. Özellikle üniversite eğitimi, hatta lise eğitimine kadar inebiliriz ama üniversite eğitiminin nasıl değişmesi gerektiği konusunda.
Tabii ki. Evet.
Çünkü bu çocuklara hitap etmiyor üniversite eğitimi, benim düşünceme göre. Artık değişen dünyada eğitim sistemimizin de biraz olsun esneklik gösterip kuşaklara göre adapte olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Ne yazık ki. Doğru.
Bunları da ayrıca sizinle konuşmak isterim bir başka programda.
Çok isterim.
<laughs> Oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi günler.
Hoşça kalın. Nasıl hocam? Çok mu konuştuk?
Sevdiniz mi programı? Nasıl oldu? Güzel mi?
İyi miydi?